Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Barbie kombin challenge yapıyorum. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi e, şuradaki gördüğünüz e, şeylerden çekiyoruz. Evet, ben bir tane çektim.
Ben de çekeyim. Ben de çektim.
Evet, açıyorum. Joker!
Ya.
Joker! Joker!
Arkadaşlar bu videolarda hep Joker Rabia geliyor. Benimki de beş geldi.
Şöyle koyayım.
<gasps> Beşim kesinlikle düşündüğüm şey. Katlayıp koyma geri.
Arkadaşlar koymuyorum. O yere düştü. Joker çıktı. <laughs> Joker'de arkadaşlar ee, ay göstermiyorum elimi.
Benimki bu.
Elim gözükmüyor. Joker şu. Joker'i alalım.
Benimki bu. Kocaman bir paket. Paket.
Benim bu içinden çok güzel şeyler çıkacak. Çünkü ben Joker'i biliyorum.
Bana göstermedi. Bunlara çok emek verdik arkadaşlar. Emeğimi...
Arkadaşlar.
Ya. Bir tane şu paketleri koysaydım bari. Hepsini kendine almış.
Ha ha ha.
Joker.
Bana çıkacağını bildiğim için aldım.
Bu emek için, bu emek, bunları zar zor yaptık. İki saat bant kesmeye uğraştım.
Arkadaşlar benimkileri şuraya koydum.
Bunun için like atın. Evet ben açıyorum.
Bunu da uçsun.
Aç, aç. Oha.
Çok uğraştık arkadaşlar biz bunlar için.
Oo.
Ya.
Ya en güzel elbiselerden biri.
Neyse onları kenara koyalım.
Şöyle göstereyim. Bu benim canım. En azından bu çıktı yani. Bunu da kendi köşeme koyayım şöyle.
Koyalım. Evet şimdi arkadaşlar tekrar çekelim. Evet arkadaşlar şimdi aldık bunları.
Açıyorum. Bir ne ya? Neyse en azından paketti.
Üç.
Bir.
Ya üç ne ya?
<laughs>
Üç ne ya?
Bir çok güzel bir şey çıkacağına eminim. Şöyle yırtacağım. Yırtacağım.
Ya ben hiçbir şey paketi yırtamadım şu ana kadar.
Aa, bende de çoraplı elbise çıktı ama bu daha güzel o çoraptan.
Ah be!
Şöyle püsküllü.
Bu arada arkadaşlar takas var.
<laughs>
Evet ama ben e, şu Joker isterim de vermez şimdi.
Arkadaşlar şimdi bunlar kaldı. Ben bunu seçiyorum.
Evet. Ben bunu kendi köşeme koyayım yine.
Ben bunu seçtim.
Ay elbiseler uçmuş.
Sen bunu al. Sen bunu al. Sen bunu.
Dur.
Ben bunu seçtim.
Allah Allah ben baş...
Başka yok ki. <laughs>
Oraya bir şey koyacaksan arkadan geç.
Dört çıktı, dört çıktı, yine pakette çıktı.
İki çıktı. İnşallah güzel bir şey çıkar.
İnşallah.
Evet arkadaşlar ilk ben açıyorum. Şurada şurada bir aralık var. Oradan açıyorum.
Sonunda sana paket çıktı ya.
Evet ya sonunda.
Hep Joker falan çıkıyor.
<laughs> Ay, ay, ay.
Allah'ım iyi ki bu çıktı bana. Aa, elbiseler gitti arkadaşlar. Ne aldık biz ya?
Aldım aldım. Evet arkadaşlar şimdi ee, kendi paketimi açıyorum. Şurada araç.
Ben köpek çıkacağını biliyorum ondan.
Bunu çok güzel açtım. Köpek var evet. Küçük, minnak, tatlış bir köpüğü.
O zaman arkadaşlar biz e, şey kombinlerimizi yapıp geliyoruz.
Rusçası köpüğüydü galiba neyse. Bay bay.
Başlattım.
Evet arkadaşlar benim kombinim bu şekilde güzel bir elbisesi var. E, şu şekilde de bir kolyesi var. Göstereyim. Şu şekilde bir kolyesi. Benim kombinim bu şekilde.
Evet arkadaşlar, benim kombinim Kraliçeler Kraliçesi, Prensesler Prensesi.
Göstersene göster. Reyyan var. Köpüş. <laughs>
<laughs> Hayır. İşte Barbie. Ve yanında köpüşü. Adını bilmiyorum yani.
Köpüş.
Köpüş. Çok uydular.
Bu arada arkadaşlar saçlarımız da fark ediyor.
Elbiselerimiz, elbiselerimiz şöyle göstereyim.
Saçlar da fark ediyor arkadaşlar.
Hayır, öyle bir şey yok. Allah Allah. <laughs> Öyle bir şey yok vallahi. Benimki en güzeli. <laughs> Neyse arkadaşlar.
O zaman niye öyle bir şey yok diyor.
Ya titret.
Evet arkadaşlar, iki...
Saç bu arada arkadaşlar örgülü.
Benimki de şöyle bir.
İkinci kombine geçsinler.
Abuk subuk, bonus kafa, bonus kafa, bonus kafa.
İkinci kombine geçelim arkadaşlar. Hayır.
Bonus kafa, durdak.
Bonus değil.
Duraklatsana.
Kaldırıyor, ben kamerayı indiriyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi benim günlük kombinim ve köpüşüm yine. Onu gezmeye çıkarttım. <laughs> Çok uydular bu elbiseyle. Daha daha uydular. Saçı yine aynı. Hep aynı olacak zaten saçları işte. Günlük kombin gibi bir şey işte. Püsküllü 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 püsküllü.
Kaldır kaldır.
<laughs> Bu arada kameramanımız Çınar
Çık, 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 sıra bende, çık.
Kafasını ko-
Kafa gitti. Kafa.
kafasını kopardı çocuk.
Kafam gitti, kafa.
Kolyem burada. Kolyem burada. Kolyen de düştü.
Kolyem.
Kolyen de düştü. Bak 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 bak.
Ver kolyemi.
Ya şu kamerayı. Bunlar bunlar kaldırıyor, ben kaldırıyorum.
Hello, hello, hello.
Verir misin? Ben göstermek istiyorum arkadaşlarıma. Bir dakika. Arkadaşlar benim kombinim ise böyle oldu. Ee, güzel bir şık bir kolye, e, güzel bir şık bir elbise, benekleri olan bu şekilde oldu. Saçımda hala örgülü yeşil bir tokam var. Arkadaşlar bu arada Eda'ların yanından biraz uzaklaşayım. Size bir şey söylemek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olup like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bir de arkadaşlar e, bu kanal e, şey e, Eda'nın iki kombinini beğendiniz yoksa benim iki kombinimi beğendiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazamazsanız başka bir videonun yorumlarına da yazabilirsiniz. Yanlışlıkla yorumları kapatırsam. Arkadaşlar şu an Eda'lı Çınar oradalar. Etrafı topluyorlar. Ben dedim kamerayı bana verin, ben ayrı bir şekilde çekeceğim dedim. Ee, arkadaşlar bu arada e, lütfen beni seçin. Allah aşkına beni seçin. Bu arkadaşlar bu video en az on like, yani bu video en az on like geçerse arkadaşlar e, ben e, Chelsea Kombin Challenge da çekmeyi düşünüyorum. Kanalıma abone olup like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.